Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saf madde ve karışımlarla ilgili yeni nesil tarzda soruları olan birinci testin cevaplarını paylaşacağım. Şimdi önce birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda bir tane atom modeli var ve bu model ile ilgili yan tarafta bilgi vermiş. Bu bilgiyi okuduğumuzda bu bilgide en dikkat etmemiz gereken kısım bu modelin güneş sistemine benzer olduğundan bahsediyor. Sorumuzda ise bu modelin e, üzerinde çalışma yapan bilim insanını soruyor. Bu model üzerinde çalışma yapan güneş sistemine benzeten bilim insanı kimdi? Rutherford'tu. İkinci sorumuza baktığımızda ise ikinci sorunun bilgisinde bana e, atomun yapısında bulunan proton, elektron ve nötron hakkında kısa bir bilgi vermiş. Proton, elektron ve nötronun nerelerde bulunduğuna dair bana e, bir soru soruyor. Şimdi nötron ve proton çekirdekte, elektron ise katmanda bulunuyordu. Bana bu e, ifadeyi veren şey, şimdi Adana'da iç kısma katman demiş, iç kısmın çekirdek olması gerekiyor. Yanlış. Bolu'da yine iç kısma katman demiş, çekirdek olması gerekiyor. Bu da yanlış. Ceyhan'a bakıyorum, yine aynı şekilde yanlış göstermiş. Sadece Denizli'de bu gösterim doğru. Proton ve nötron içeride, elektron ise katmanda bulunuyor. Üçüncü sorumuza geldiğimizde ise dört tane element vermiş bize. Bu dört tane elementin nerelerde kullanıldığı hakkında bilgi kartları hazırlanmış. Bu bilgi kartlarından hangisinin sembolünde hata yapılmıştır diye soruyor. Şimdi hidrojenin sembolü H'ydi. Helyumun sembolü H E'ydi. Azotun sembolü neydi? Karbonun sembolü C'ydi. Şimdi bilgileri okuduğunuz zaman azotun bilgisinde atmosferin yaklaşık yüzde yirmi birini oluşturduğunu söylemiş. Yanlış söylemiş. Çünkü azot yüzde yetmiş sekiz oranında atmosferde bulunur. O yüzden azotun bilgisi yanlış. Dördüncü sorumuzda ise nötr, nötr atom hakkında bilgi veriyor. Nötr atom neydi? Elektron sayısı proton sayısına eşit olan atomlardı. Daha sonra elektronların katmanlara nasıl dizileceği hakkında bilgi veriyor. Birinci katmana iki, ikinci katmana sekiz elektron gelecek şekilde biz elektron dağılımını yapıyorduk. Mesut'un yaptığı elektron dağılımları hakkında aşağıdaki söylenenlerden hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi ilk şekle baktığım zaman sekiz tane proton varmış. Elektronlarını saydığım zaman sekiz tane elektron oluyor. Bu nötr atom oluyor ve katman dizilimini doğru yapmış. Ama ikinci şekle baktığım zaman birinci katmana dört tane elektron yerleştirmiş. Birinci katmana dört tane elektron yerleştiremez. En fazla iki elektron alabiliyordu. Bu ifade zaten yanlış gösterilmiş. Üçüncü şekle baktığımda ise sekiz tane protonu var. iki tane elektronu varmış. Elektron zaten birinci katmana iki tane elektron aldığı için bu ifade de doğru. Hangisi doğrudur diye soruyor. Mesut sadece bir ve üçüncü dağılımları doğru yapmıştır. İkinci de birinci katmana dört elektron koymuştur. Cevap Bolu.
Beşinci soruda bana e, madde ile ilgili bir kavram haritası vermiş. Ama bu kavram haritasında bir yanlışlık olmuş. Yanlışlık nasıl düzeltilir diye soruyor. Madde ikiye ayrılıyordu. Saf madde ve karışım olarak. Saf maddeler elementler ve bileşikler. Doğru. Karışımlar homojen ve heterojen karışım. Bu kısım da doğru. Element örnek vermiş demir. Doğru. Bileşiğe örnek vermiş su. Su bir şekerli su. Şekerli su bir bileşik değildir. Karışımdır. Bunu yanlış vermiş. Homojen karışıma yemek tuzu demiş. Yemek tuzu bir karışım değildir. Yemek tuzu nedir? Sodyum klorürden bir bileşiktir. Yanlış vermiş. Heterojen karışıma kumlu suyu verebilir. B ve C'nin yerinin değişmesi gerekiyor. Cevap Bolu. Altıncı sorumuzda e, saf madde olarak element ve bileşikleri kabul ettiğimizden bahsediyor. Bir öğretmen öğrencilerine bir oyun hazırlıyor. altı tane kart hazırlıyor ve her öğrenciye üç tane kart gösteriyor ve bunlardan hangisinin element hangisinin bileşik olduğunu doğru bilirlerse yirmi puan kazanıyorlar. Şimdi iki öğrencimiz var, Alya ve Yiğit diye. İkisi de bu oyundan tam puan almışlar. Öğretmen bir, üç ve beşinci kartları Alya'ya göstermiş. iki, dört ve altıyı Yiğit'e göstermiş. Şimdi bir bakıyorum bire. birin ne olması gerekiyor? Element aynı cins atomlardan oluşmuş. üçe bakıyorum. üç de element ama bir molekül yapılı, üç atomik yapılı. beşe bakıyorum. Birden fazla çeşit atom var. O zaman beş bileşik olması gerekiyor. Yani Alya element element bileşik demiştir. Daha sonra Yiğit'e bakıyorum. İkinciye bakayım önce. Ne var? İki farklı atom var. O zaman Yiğit bileşik demesi gerekiyor. Dörde bakıyorum. Hepsi aynı cins atomdan oluştuğu için atomik yapılı bir elementtir. Altıya bakıyorum. Atomların tamamı aynı cins. Atomların tamamı aynı cins olduğuna göre altının da element olması gerekiyor. O yüzden cevap Denizli. Yedinci sorumuzda bize karışımların e, hakkında bilgi vermiş, karışımlar hakkında ve bunları ayırma yöntemleriyle ilgili bana dört tane düzenek göstermiş. Birinci düzenek buharlaştırma yöntemidir. İkinci düzenek süzme yöntemidir. Ayırma hunisi kullanır. E, Üçüncü düzenek yüzdürme yöntemidir. Dördüncü düzenek ise damıtma yöntemidir. Buna göre öğretmenin oluşturduğu yöntemlerle ayırmaya çalıştığı karışımlarla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bu ayırma hunisi. iki ve dört numaralı yöntemlerde kullanılan maddeler sıvı sıvı karışımlardır. iki ve dörde bakıyorum. Evet, ikide heterojen karışım bulunur. dörtte homojen karışım bulunur. Doğru. üç numaralı görselde yüzdürme yöntemi ile kum talaş karışımı ayrılmış olabilir. üç numaralı yöntem yüzdürme yöntemi. Evet. Kum dibe çöker, talaş yüzer.
Bir numaralı görselde karışım çözelti olabilir. Buharlaştırma yöntemiyle zaten çözeltileri ayırabiliyordum. Neydi çözeltiler? Katı sıvıyı buharlaştırma yöntemiyle ayırabiliyorum. dört numaralı görselde katı sıvı heterojen karışımları ayırmak için kullanılır. dört numaralı yöntem damıtma yöntemidir. Damıtma yöntemi sıvı, sıvı, homojen karışımları ayırmak için kullanılır. O yüzden cevap Denizli. sekizinci sorumuzda bir deney yapılıyor. Bir öğretmen deney yapıyor. İki kaba ikisine de eşit miktarda su dolduruyor. İkisine de yirmi beş gramlık küp şeker atıyor. Ama A kabı otuz santigrat derece su, B kabı yetmiş santigrat derece su barındırıyor. Şimdi bu deney ile ilgili değişkenleri bulunuz diyor. Şimdi öncelikle bakıyorum A ve B kabında farklı olan şey ne? Sıcaklıkları farklı. Sıcaklıklar farklıysa demek ki sıcaklık bağımsız değişkendir. Sıca- bağımsız değişkende sıcaklığı buluyorum. Bağımlı değişkenimiz ne? Çözünme hızı. Sabit tutulan değişken çözünen madde miktarı ve temas yüzeyi. İkisinde de zaten küp şeker kullanmış. Cevap Denizli. Dokuzuncu sorumuza geldiğimizde ise bir fen gazetesi var. Bu fen gazetesinde e, kan hücrelerinin tıbbi laboratuvarda verildiğinde içerisinde bulunan kan hücreleri incelenir demiş. Yani kan hücreleriyle ilgili yapılan çalışmadan bahsetmiş ve bir yöntem kullanılır bu kan hücreleri incelenirken santrifüj yöntemi, yani çöktürme yöntemi. Çöktürme yöntemi göz önüne alınarak hangi karışım bu yöntemle ayrılamaz diye soruyor. Yani hangisini çöktürmeyle ayıramam diye soruyor. Çamurlu suyu çöktürmeyle ayırabilirim. Çamur dibe çöker. Pişmiş kahve, normal Türk kahvesini düşündüğümüzde zaten fincanın alt kısmında kahvenin telvesi kalıyor. Çöktürme yöntemidir. Ayran üstte suyu kalır, alta yoğurdu çöker. Ayranı da ayırabilirim ama şekerli su homojen bir karışımdır. Homojen karışımı, yani şekerli suyu buharlaştırma yöntemiyle ayırabilirim. Çöktürme yöntemiyle ayıramam. onuncu soruda A, B, C, D olarak dört tane yargı vermiş. Bu yargıların atomun hangi yapısına ait olduğunu bulmamızı istiyor. Çekirdekte e, durum, yük taşımaz gururum. Nötron, yük taşımıyorsa nötrondur. Hız denince akla gelirim, en süratli ben giderim. En hızlı olanlar nelerde? Elektronlarda. Siz de dersiniz ben öyleyim. Atom asıl bendendir senin kimliğin. Atomun kimliğini oluşturan yapı protonlardır. Atomda vardır parçacıklar mini mini ama ben oluştururum atomun hacmini. Atomun hacmini atomun katmanında bulunan elektronlar oluşturuyordu. Bu sıralamaya bakarsam nötron, elektron, proton, elektron. Cevap Denizli.
on birinci sorumuza gelelim. on birinci soruda Selcan diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaş arkadaşlarıyla e, ormanda kampa gidecektir ve yanına tuz almak ister. Fakat tuzu cam kavanozun içine koyar. E, yolda giderken bozuk orman yolunda cam kavanozun kırıldığını ve tuz parçalarının içerisine karıştığını fark eder. Şimdi yukarıda verilen önerilerden hangisi uygulanırsa yemeklerde kullanılabilecekleri tuzu elde edebilirler. Cam parçaları ve tuzu birbirinden ayırmak istiyorlar. Hangisi kullanılır diye soruyor. Poşetteki karışımı su içerisine döküp çözünmesi sağlanmalı. Tamam, tuzu çözdürdük. Daha sonra suyu buharlaştırarak cam parçalarını ayırabiliriz demiş. Şimdi önce çözersek, daha sonra hemen buharlaştırırsak yine elimde tuz ve su kalır. Bu yöntemi kullanamam. Karışımı bir elek yardımıyla elemeliyiz. Çünkü maddeler elekten geçerek, küçük maddeler elekten geçerek elek üzerinde cam parçaları kalacaktır demiş. Cam parçaları çok ufalanmış olabilir. Bunu yine kullanamam. Ayrımsal damıtma yöntemi kullanarak cam ve tuzlar ayrı ayrı kaplara toplanabilir. Ayrımsal damıtma için sıvı sıvı homojen karışımlar gerekli. Bu da olmaz. Poşetteki karışımı su içerisine atıp karıştırırız. Suyu, tuzu çözmüş oluruz. Karışımı süzgeç kağıdından geçiririz. Camlara ayırmış olduk. Daha sonra buharlaştırarak tekrar tuzu elde edebiliriz. Fulya doğru söylemiş. on ikinci sorumuzda ise üç tane atom hakkında çalışma yapan bilim insanımızı vermiş ve bu bilim insanlarının görüşlerini vermiş. Demokritus e, ilk atom fikrini ortaya atan bilim insanı. Dalton ilk bilimsel çalışmayı yapıyor ve atomu içi berk kürelere benzetiyor. Thomson ise atomu üzümlü keke benzetiyor. E, yukarıdaki yorumlardan hangileri veya hangisi doğrudur diye soruyor. Atom fikri gelişiminde ortaya atılan bütün fikirler bilimsel, bilimsel çalışmaların ürünüdür, ürünüdür demiş. Yanlış söylemiş. Çünkü Demokritus herhangi bir bilimsel çalışma yapmıyor. İlk bilimsel çalışma Dalton'la ortaya çıkıyor. Yani ifade yanlış. Thomson'ın ortaya koyduğu atom modeli sonrası atom fikriyle ilgili görüş ve çalışmalar devam edebilir. Zaten devam ediyor. Thomson'dan sonra Rutherford, daha sonra Bohr modern atom teorisi olarak gelişme gösteriyor. Tarihi süreçte atom ile ilgili ortaya konan fikirler daha önceki fikirlere göre daha gelişmiş fikirlerdir. Evet, bir öncekinden daha gelişmiş fikirlerdir. iki ve üç cevap Ceyhan. on üçüncü sorumuza geldiğimizde ise K ve L olarak bana iki e, tane tanecik modeli vermiş. Bu tanecik modelleriyle ilgili bir, iki, üç, dört numaralı yargılar var. Uğur ve Merve adındaki iki öğrencinin bu yargılara doğru ya da yanlış söylenmesi bekleniyor.
Şimdi baktığımız zaman ilk ifadeye ikisi de doğru doğru diyerek doğru cevap veriyor. İkinci ifadeye Uğur yanlış, Merve doğru diyor. Merve yanlış söylüyor. Cevabın yanlış olması gerekiyor. Üçüncü ifadenin doğru olması gerekirken ikisi de yanlış demiş. İkisi de yanlış yapıyor. Dördüncü ifadeye baktığımda ise sadece Uğur doğru yapıyor. Merve yanlış yapıyor. Bana sorulan şundan bahsediyor. Sadece Uğur'un doğru cevap verdiği, Merve'nin yanlış cevap verdiği ve ikisinin de doğru cevap verdiği satırlar hangileri diye soruyor. Şimdi ikisinin de doğru cevap verdiği satır sadece tek bir satır var. O da birinci satır. Yani birin mutlaka olması gerekiyor zaten. Diğer şıklarda yok. Şimdi iki seçeneğimiz var. dört bir veya iki bir olmak zorunda. dört bir olmadığına göre cevabımız ne oluyor? iki bir oluyor. Cevap Denizli. on dördüncü sorumuza baktığımızda ise bize bir tane deney düzeneği vermiş. X ve Y maddeleri demiş. Deney düzeneği nedir? Ayrımsal damıtma veya damıtma da diyebiliriz. Şimdi bu yöntemle ne kullanılıyordu? Sıvı sıvı homojen karışımlar kullanılıyor. Şimdi sıvı sıvı homojen karışım olmak zorunda. Hangileri doğrudur diye soruyor. X ve Y maddeleri katı sıvı homojen karışım demiş. Yanlış söylemiş. Dediğim gibi sıvı sıvı olması gerekiyordu. Uygulanan yöntem maddelerin kaynama noktası farkından yararlanılarak uygulanır. Doğru. Kaynama noktası düşük olan önce kaynar, buharlaşır, soğutucudan geçerek yoğuşur ve tekrar diğer kapta toplanır. Bu yöntemle ham petrol bileşenlerine ayrılabilir. Evet, petrolün ayrıştırılmasında damıtma yöntemi kullanılıyordu. Yani iki ve üç doğru. on beşinci sorumuzda geri dönüşüm ile ilgili, atık kontrol ve geri dönüşüm ile ilgili kuruluşlardan dört tanesini vermiş. Aşağıda da çalışma alanlarını vermiş. Çalışma alanları ve kuruluşları eşleştirmemizi istiyor. E, atık motor yağlarının toplanması, taşıması, geri kazanımı ve ortadan kaldırılması ilgili sorunları yerine getirmek amacıyla kurulan PETTEK'tir Ceyhan. Ambalaj atıkları yönetimi konusunda sorumlulukları yerine getirmek amacıyla kurulmuştur Çevko. Atık kağıtların toplanması, depolanması ve geri dönüşüm amacıyla yetiş, yetkinleştirilmiş kuruluş olarak hizmet vermektedir. AGET. Atık pillerin toplanması ve ortadan kaldırılması ilgili sorumlulukları yerine getirmek amacıyla kurulmuştur. T A P. Yani eşleştirmeye baktığımda cevabın bol olması gerekiyor.
on altıncı sorumuzda bize bir tane bulmaca doldurmamızı istiyor. Yanda verilen yönergelere e, göre. Bulmaca saf maddelerle ilgili, yani element ve bileşiklerle ilgili bir bulmaca. Burada gösterdiği şekiller, yani yıldız, kare, üçgen ve yuvarlak şekillerine gelen harflerin alfabetik sırada kaçıncı sıraya denk geliyorsa ona göre puan alıp daha sonra bu puanları toplamamızı istiyor. Şimdi patlayıcı madde ve gübre yapımında kullanılan amonyak. Amonyak yerine yazdığım zaman yıldız yerine O kullanmam gerekiyor. O alfabede on sekizinci sırada. Renkli reklam panolarında kullanılan şey neondur. Neonu ikiye yazıyorum. O yüzden kare yerine ne gelir? N gelir. üçe bakıyorum. Bitki ve hayvanların yaşamını devam ettirebilmek için gerekli olan element nedir? Oksijendir. üç yerine oksijen yazıyorum. Hava taşıtlarının yapısında eczacılıkta işa-, işaret fişeklerinde kullanılan element magnezyumdur. dört yerine magnezyum yazdığım zaman üç yerine G geliyor. Üçgen yerine. Tıbbi cihaz ve laboratuvar malzemelerinin dezenfektan olarak kullanılan malzeme etil alkoldür. Yani bileşiktir. Etil alkolü beşe yazdığım zaman yuvarlak yerine K geliyor. K'nin alfabetik sıradaki yeri on dört, N'nin on yedi, üçgenin yani G'nin ise on sekiz. Bunların tamamını topladığım zaman elli yedi oluyor. Cevap Adana. on yedinci sorumuzda K L M olarak üç tane ayırma yöntemini vermiş. K yöntemi eleme yöntemi, L yöntemi mıknatısla ayırma yöntemi, M yöntemi ise ayırma hunisi. Bu yöntemlerle aşağıdaki karışımlardan hangileri ayrılabilir? Eşleştirme istiyor bizden. Şimdi eleme yöntemiyle neleri ayırabiliriz? beş ve dokuz, yani kum çakılı, nohut ve unu birbirinden ayırabiliyoruz. L'ye bakıyorum, mıknatıs. Mıknatıs yöntemiyle ayırmak için bir kere karışımın içine demir, nikel, kobalttan birinin olması gerekiyor. sekiz ve üçte varmış. sekizde ne var? Nikel var. üçte ne var? Demir tozu var zaten. sekiz ve üçü L için kullanabiliyorum. Ayırma hunisinde kullanabilmem için sıvı sıvı heterojen bir karışım olması gerekiyor. Bunda da sadece neyi kullanabiliyormuşum? dördü kullanabiliyormuşum. Eşleştirmeyi yaptığım zaman cevap bana Adana'yı veriyor. on sekizinci sorumuzda bir öğretmen sınıfta bir deney yapmak istiyor. Kükürt tozu ve e, demir tozuyla. E, kükürt tozu ve demir tozunu ayrı ayrı tartması gerekirken bunları unutarak karıştırmış bulunuyor ve öğrencilerinden e, üç tane öğrenciden yorum alıyor. Kükürt tozu ve demir tozunu nasıl ayırabilirim ki önce tartması gerekiyor, kütlelerini bulması gerekiyor. Harun demiş ki mıknatıs tutarak demir tozlarını çekebilirim. Evet. Neyi çekeriz? Demir tozunu çekerim, kükürt kalır. Erkan su içerisine atarak karışımı daha sonra süzgeç kağıdından geçirerek süzerim. Su içerisine attığı zaman kükürtü çözmüş oluyor. Demir tozu kalmış oluyor. Süzgeçten geçirdiği zaman da zaten neyi? E, demir tozunu ayırmış oluyor. Karışımı su içerisine atarak çözülmesini sağlarım. Daha sonra suyu buharlaştırırım demiş.
Şimdi çözülüyor ama çözme işlemini yaptıktan sonra demiri ayırmadan buharlaştırıyor. Yani buharlaştırma yöntemini yaptığında tekrar kükürt tozu ve demir tozunu elde eder. O yüzden Fatih yanlış söylemiştir. Cevap Bolu, Harun ve Erkan doğru söylemiş. on dokuzuncu soruda bize bileşik modeli vermiş. Saf madde. Bunlarla ilgili yargıları vermiş. Model hakkında belirttiği fikirlerden hangisi de hangileri doğru diye soruyor. Toplam üç molekül vardır. Bakıyorum. bir, iki, üç. Toplam üç molekül var. Her molekül altı atom içerir. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diğerleri de aynı şekilde altışar atom içeriyor. Bu da doğru. Molekül modeli toplam üç farklı cins atom içermektedir. Şimdi şöyle bir durum var. Burada siz bir büyük bir küçük olarak iki farklı cins atom görüyor olabilirsiniz. Ama şu uzun bağlanmış olan atomların renkleri farklı. E, fotokopide çıkmadığı için. O yüzden üç farklı cins atom içermektedir. O yüzden bir, iki, üç cevap Denizli. yirminci soruda bana üç tane balon vermiş. Balonun renkleri mavi, sarı ve kırmızı olarak. Mavi balona su, sarıya alkol, kırmızı ise zeytinyağı demiş. Buna göre ifadelerin hangisi doğrudur diye soruyor. Mavi ve sarı, sarı balon, yani su ve alkol ile oluşan karışım, yani sıvı sıvı homojen karışımdan bahsediyor. Yoğunluk farkıyla ayrılabilir. Sıvı sıvı homojen karışımları yoğunluk farkıyla ayıramam. Damıtma yöntemiyle ayırabilirim. O yüzden bu yanlış. Mavi ve kırmızı balondaki sıvı çeşidi ile oluşan karışım mavi ve kırmızı zeytinyağı su. Sıvı sıvı heterojen karışımdır. Bunu neyle ayırabilirim? Bunu işte yoğunluk farkıyla ayırma hunisi kullanarak ayırabilirim. Ama bana ne demiş? Damıtma yöntemi kullanarak ayırım demiş. Yani ifadeleri tam tersi vermiş. Bu da yanlış. Yani her iki ifade de yanlış. Arkadaşlar testimiz bitti. Hepinize kolay gelsin. Şimdiden öpüyorum hepinizi.